Dil eğitimi hakkında konuşurken ve yazarken dil edinme ve dil öğrenme kavramlarının birbirinden ayrılmasında yarar vardır. Bu iki kavram insanın dille ilişkisinin birbirinden farklı boyutlarına işaret eder. Önce edinmeye, sonra da öğrenmeye açıklık getirelim. İnsanın yaşadığı çevrede konuşulan haliyle bir dilin seslerine, kelimelerine, işleyişine maruz kalması, bunları fark ederek taklit etmesi, çevresinden aldığı tepkilere göre kendini güncellemesi ve zaman içerisinde belirli bir yetkinliğe ulaşmasını ifade eden edinme kavramı, sistematik olmayan bir sürece işaret eder. Bu şekliyle de informal eğitim kavramını çağrıştırmaktadır. Hatırlayın, informal eğitimde açık seçik ifade edilmiş amaçlar yoktur. Profesyonel bir öğretici yoktur. Standartlaşmış ölçme değerlendirme de yoktur. Ve zaten form biçim demektir. Formal eğitim biçimlendirilmiş bir eğitim sürecini kasten kullanılır. İnformal eğitim de bunun tam tersidir. Dil öğrenme kavramına gelelim. Bu kavram edinim kavramının aksine sistemli, planlı, denetimli ve bilinçli bir sürece işaret eder. Öyle ki girdileri ve çıktıları belli, amaçları ve yöntemleri olan, ölçülen ve değerlendirilen bu süreç yazılı programlara bağlanmıştır. Bu yönüyle sınırları belli bir zaman ve mekan ile öğretici ve materyaller gerektirir. Özetle ifade etmek gerekirse bu biçimlendirilmiş yani formal bir süreçtir. Öğretimde dilin doğru kullanım kurallarından bahsedilir. Dile analitik bir biçimde yaklaşılır. Kelimenin, cümlenin, metnin bileşenlerinden öğrenci haberdar edilir. Çocuk okula başlamadan önceki süreçte kendi doğal çevresinde ana dilini edinmeye başlar. Okula başladıktan sonra bu edinim sürecine öğrenme süreci eklenir. Okul dışında edinme süreci devam ederken okulda programa dayalı bir ana dili öğretimi de gerçekleştirilir. Dil edinimi açısından insan ömrünün ilk üç yılı çok önemlidir. Hayatın ilk üç yılında kulakları işitmeyen, sonra cihazlarla, çeşitli cihazlarla sesleri duymaya başlayan çocuklar ilk üç yılda ortaya çıkan öğrenme açığını hiçbir zaman kapatamamaktadır. Bu da dil öğrenmede telafisi mümkün olmayan kritik bir dönemin varlığını gösterir. Bunun sebebi beynin nöroplastisitesini, bir başka deyişle esnekliğini yitirmeye başlamasıdır. Beynin dil işleme hızı hayatın ilk üç yılında büyük ölçüde yapılandırılmaktadır. Eğer çocuk bu sürede zengin bir dil atmosferinde yaşarsa dil becerilerinde ve dolayısıyla sosyal ilişkilerinde oldukça başarılı olmaktadır. Aynı çocukların akademik hayatlarında ve iş hayatlarında da başarılı olma ihtimalleri dil bakımından yoksul bir ortamda büyüyen çocuklardan çok daha yüksektir.
Okuma ve yazma becerileri dinleme ve konuşma becerilerinin üstüne inşa edilir. Dinleme ve konuşma, okuma ve yazmanın temelidir. Şöyle de ifade edilebilir. Okul öncesindeki dil edinme süreci, okul dönemindeki dil öğrenme sürecinin ne kadar başarılı geçeceğini belirler. Ve genel anlamda insanın dil becerileri onun yaşam doyumunu, yani hayatı ne kadar derin, coşkulu ve sağlıklı yaşayacağını da belirler.